Evet arkadaşlar, sizler de yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kolektifle geldim. Aklınızdaki kişinin güncel durumu nedir? Güncel enerjisi nedir? Güncel olarak sizlere karşı hissettikleri, düşündükleri, merak ettikleri nedir? Bugün buna bakacağız. Sizler de arkadaşlar bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her gün arkadaşlar sizler için kolektifler atıyoruz. Onların her birine katılın, enerjinizi uyumlayın ve biz de sizlere her zaman iyi bir kanal olabilelim. Sizler de arkadaşlar merak ettikleriniz olursa bu yorumun altına yazarak ya da Instagram'dan bizlere yazarak da ulaşabilirsiniz. Özel açılım istiyorsanız arkadaşlar Instagram'dan da bizlere yazarak randevu alabilirsiniz. Zaten videonun açıklama tarafına da Instagram linkini de bırakıyorum. Oradan da merak ettikleriniz olursa sorabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, sizler de hazırsanız kartları çekmeye başlıyoruz. Şöyle iyice bir karıştıralım. Sizler için niyetleniyoruz. Hemen şöyle çekiyoruz kartlarımızı da. Diğer kartlarımızı hemen karıştırıyoruz. Destek kartlarını da. Gene arkadaşlar bu açılımdan sonra bilinçaltı okuması da yapacağız. Eril dişil açılımlarında. Evet, ilk olarak baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi karşı tarafın hala kafasında bazı konularda soru işaretlerinin olduğunu görüyorum. Yani çünkü bazı hareketleriniz sizlerin ona göre ters. Bu yüzden de ister istemez yani biz barışsak da biz ne olursa olsun bizim sonumuz olamaz diye düşünüyor. Böyle şeyler kafasında kuruyor ve kendisini bu şekilde avuttuğunu görüyorum. Çünkü diğer türlü başka türlü bir sebep bulamıyor arkadaşlar. Yani çünkü sizin iyi bir insan olduğunuzun farkında, sizin güvenilir bir insan olduğunuzun farkında. Ama dediğim gibi bazı huylarınızı değiştirmenizi istiyor ve bu yüzden de ister istemez huylarınızı değiştiremezseniz ya biz zaten işte ilerlesek de olamayız gibi bir mod aşamasında bulunuyor. Baktığımızda bir sonraki kartımıza bakın arkadaşlar, kader çarkı kartımız çok önemli bir karttır. Şans kartıdır bizlerde. Ve bakın yukarıdan aşağı okunduğunda Tora yazar. Tora eski dilde düzen demektir ve aşağıdan yukarıya doğru okunduğunda ise rota yazar. Eski dilde tekerlek ve şu anda da yön demektir zaten. Sizinle belli bir düzen, belli bir yön ama ne olursa olsun girecek. Bak ne kadar kendisini avutsa da, ne kadar işte ya kendisini değiştirmesi lazım, hal ve hareketlerini değiştirmesi lazım diye ne kadar bunları düşünse de ama diyor ki Değişecek bu durum. Yani kendisini istediği kadar geri çekmeye çalışsın. Çünkü belirli vadede sizlere yakın süreçte bir adım var. Ayın biri, ayın on biri, ayın yirmi biri, ayın otuz biri, bir gün, bir hafta, bir ay gibi düşünebilirsiniz. Birinci ay gibi düşünebilirsiniz. Çünkü yakın bir süreçte arkadaşlar, bu uzun bir süreçte değil. Çünkü sizlere daha çok sahip çıkmak, sizleri daha çok el üstünde tutmak ve sizlere karşı bulunmuş olduğunuz konumdan daha ciddi bir konum aşamasında bulunacaksınız. Yani buna bakmıyor aslında. Şu an bu şekilde düşünüyor ama bu diyor ki geçecek. Çünkü aslında bir sonraki kartımızın etkisi ve enerjisi bu kartın enerjisini değiştirecek. Baktığımızda bir sonraki kartımıza bu kişinin genellikle hep ama sürekli negatif olduğunu görüyorum. Bunun devam edeceğini görüyorum bu hal ve hareketlerinin. Çünkü sürekli her zaman dalgalı taraflara, negatif taraflara odaklı. O yüzden ilişkinizdeki pozitif tarafları, problemler, sorunlar, sıkıntılar, kavgalar olduğunu görmüyor. Bu yüzden de her zaman hep o problemi çözmek, hep o problemi kafasına takma durumu içerisinde bulunduğunu görüyorum karşı tarafın. Ve sizden sonra şu an güncel olarak hayatında birinin olduğunu görmüyorum. Arkadaşlar şu an hayatında biri yok. Şu an ciddi manada konuştuğu, flört ettiği, ilişkiye girdiği ya da herhangi bir şekilde aşk yaşadığı, duygu yaşadığı biri yok. Çünkü tek başına, tek tabanca takılıyor şu aralar. O yüzden de kimseye ihtiyaç duymuyor. Diyor ki olursa sadece bir ihtimal onunla olur, yani sizinle olur. Onun dışında kimseyle olmak istemiyorum diyor. Baktığımızda bu kişi güncel olarak sizlere karşı daha olgun, yani o eskideki çocuk hareketleri, çocuksu hareketleri, lay lay lom hareketlerini artık bırakmış. Bunların saçma olduğunun farkına varmış ve o yüzden de şu aralar düşünerek ve olgunca hareket ettiğini görüyorum genel olarak hayatında. O yüzden de baktığımızda bu kişinin ama aranızda birazcık arkadaşlar böyle ilerleyen zamanlarda yaşsal olarak yani problemler olabilir diyor. Ne demektir bu? Örnek veriyorum, yani sizin olgunluk durumunuzla onun olgunluk durumu aynı olmayabilir. Yani sizin yaşadıklarınızla onun yaşadıkları aynı olmayabilir. Bu yüzden de yaştaki tecrübe durumlarınız ilerleyen zamanlarda ufak tefek pürüz yaratabilir diyor. Baktığımızda bir sonraki kartımıza arkadaşlar aklınızdaki kişinin artık parasal konuları ben düzene koymaya çalıştığını görüyorum. Yani eskisinden daha iyi durum. Bakın şu aralar önüne yeni fırsatlar geliyor. Yeni fırsatlar içerisinde bulunuyor. Ve bu yüzden de eskisinden ziyade şu an yani artık ilişkiye daha iyi odaklanabilecek. Çünkü eskiden parasal şeyleri takıntı ediyormuş. Bahanesi buymuş. Ama artık bunu bahane edebileceği bir durum olarak görmüyorum. Ve sizlere karşı yoğun bir özlemi var. Sizinle görüşmek istediğini görüyorum. Sizinle yüz yüze gelmek istediğini görüyorum. Sizinle iletişim sağlamak istediğini görüyorum. Çünkü sizlere karşı duygu durumu açığa çıkmış durumda.
Baktığımızda bir sonraki kartımıza ama hala çevresel etkenlerden güncel olarak etkilenme durumu içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi hala iki kişinin onun kafasını karıştırdığını bizlere gösteriyor. Bunların bir tanesi çevresindeki arkadaşlarından, diğerinde bir akrabalık ya da bir ailevi konularla alakalı bir kafa karışıklığı diyebilirim. Yani birinde kan bağı var, birinde kan bağı yok. O yüzden de ister istemez yani bu kafasını karıştıranlar ilişkinize gölge düşürüyor, ilişkinizi sürekli belirsiz hale getiriyor diyebilirim. Ama baktığımızda bakın ilerleyen süreç zarfı içerisinde bu kişinin ben artık çevresindeki insanlardan etkilenmeyi bırakacağını, onları arka plana atacağını görüyorum. Ve sizinle yani yeni bir yerlere gitmek, yeni bir yerlere gezmek. Çünkü siz arkadaşlar sosyal bir insansınız. Aklınızdaki kişi biraz asosyal. Yani onun için işte evde oturmak ya da sadece örnek veriyorum bir kafeye gitmek onun için bir sosyalleşme aktivitesi. Ama siz öyle değilsiniz. Siz gezmek istiyorsunuz, beraber bir şeyler yapmak istiyorsunuz, beraber yemek yapmak istiyorsunuz, beraber bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama aklınızdaki kişi öyle değil. Yani birazcık da siz kadar duygusal değil, siz kadar sosyal değil ama size uyacağını görüyorum arkadaşlar. Yani eskiden bunlara uymayan, sizlere uymayan kişinin ben ilerleyen zamanlarda sizlere uyacağını görüyorum. Baktığımızda bir sonraki kartımıza ama diyor ki sabırlı olmayı elden bırakmaman lazım. Gene sabırlı olacaksın. Gene sabır durumu içerisinde bulunacaksın. Gene önündeki engelleri bu sabrın sayesinde bir nebze de olsa aşacaksın diyor. Ve bakın daha demin burada da söylemiştim zaten bir dış etken mevzusunu ve ara bozucu kimselerin şu an güncel olarak hala hayatında bulunduğunu, bu kişilerin iyi enerjileri sömüren, sürekli negatif enerji yüklüyor. Yani sizin ilişkinize pozitif yönden bakabilen değil, sürekli negatif yönden bakabilen insanlar olduğunu ve bu insanlar sürekli can yakıcı sözler sarf ettiğini gösteriyor. Yani aklınızdaki kişi artık onlara bir şey sormak istemiyor zaten. Ama onlar sürekli kendi kendilerine yorum yapıyorlar. Ve sizinle olursa, sizinle barışırsa, sizinle eskisi gibi olursa mutlu olamayacağınızı düşünüyorlar arkadaşlar. O yüzden de bunu sürekli onun bilinçaltına yerleştiriyorlar. Ama baktığımızda tılsım yedilisi kartımız var. Ve bu kişinin ama ilerleyen süreç zarfı içerisinde birazcık daha sizlere karşı düşüncelerinin artacağını görüyorum. Sizlere karşı kafasındaki düşüncelerin tekrardan aslında birazcık daha pozitif tarafa doğru evrileceğini görüyorum. Ve bir sonraki kartımızda bizlere şunu söylüyor. Bu insanın tek ciddi hayaller kurduğu kişi sizsiniz. Tek gerçek anlamda evliliği arzuladığı, tek evlilik yolunda ilerlemek istediği, tek ne olursa olsun beni en çok sevecek kişi o kişi dedirttirebildiği kişi sizsiniz. Çünkü daha önce sizden önce daha da sıkıntılıymış, daha da problemliymiş, daha da agresifmiş, daha da sertmiş. Ama siz hayatına girdikten sonra diyor ki beni değiştirdi.
Beni gerçek anlamda kendime getirdi. Benim müzik zevkim değişti, giyim kuşamım değişti, hal ve hareketlerim değişti, her şeyim değişti. Ve ben daha oturmasını kalkmasını bilen bir insan oldum. O üzerimdeki sinirden yavaş yavaş arındım diyor. Ama hala bu insan ilişkide kontrol etmeyi seven ve kontrol edilmeyi sevmeyen bir enerji durumu içerisinde güncel olarak. Yani hala ilişkide patron benim, ilişkide kral benim, ilişkide benim dediğim olur modu hala var. Yani diyor ki sizlere ya bu ilişkide son kararı ben veririm, ya bu ilişkide benim isteklerim. Evet, senin isteklerin de evet olacak. Evet, sen de bu ilişkide söz sahibi olacaksın ama ben bir şey yapma diyorsam, ben bir şey hayır diyorsam yapmayacaksın diyor. Ve bu hareketlerinin ben çok değişeceğini görmüyorum arkadaşlar. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımıza bu birazcık daha onun aslında ailevi yapısından görmüş olduğu şeyler diyebilirim. Çünkü ailevi yapısından gördüğü şeyleri ilişki durumuna da yansıtan biri. İlişki durumunda da öyle olacağını düşünen biri ve bunlar normal geliyor. Yani size göre onun sert olması, böyle yıkıcı olması, kendisini sürekli hemen bir problem olduğunda geri çekmesi, bunlar aslında anormal geliyorken ona çok normal geliyor. Çünkü aile yapısından, akraba yapısından, çevre yapısından böyle görmüş. Hep bir kargaşa, hep bir problem, hep bir sıkıntı. Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza ama ilerleyen süreç zarfı içerisinde aranızda biraz güven problemlerinin olacağını görüyorum. Birazcık daha böyle ister istemez. Bakın bu ama birbirinizden kaynaklı değil. İlişkiye karşı güven probleminin olacağını görüyorum. Çünkü bilinçaltında yarattığınız korkuların artık sürekli sürekli bu negatif enerji üzerinize çekeceğinizi, birazcık daha uykusuz gecelerinizin bulunacağını ve ne olursa olsun bilinçaltında yarattığınız kaygıların hayatınıza çekme olanağınızın olacağını bizlere gösteriyor. Genel olarak baktığımızda açılımımıza, birli vadedeki bakın adım durumunu unutmuyoruz, İletişim durumunu unutmuyoruz. Şanslı bir döneme girdiğinizi unutmuyoruz. Belli bir düzen, belli bir dengeyi unutmuyoruz. Şu an dediğim gibi biraz hala bir negatif durumlar, hala bir yıkıcı durumları var. Hala böyle bir git gel ikilem var ama diyor ki sadece olursa siz olursunuz, başka kimse olmaz. Parasal konular yoluna girmiş durumda. Özlem, merak durumu var. Hala dış etken etkileri mevcut. Hala bazı engel durumları, sıkıntılı durumlar var ama dediğimiz gibi bu insanın hayatında şu an ciddi manada ben net bir şekilde birinin olduğunu görmüyorum. Sadece dış etkenler, dış faktörler onun kafasını karıştırıyor durumda. Çünkü sizinle tekrar olursa mutlu olamayacakmış gibi, sizinle tekrar olursa e, üzülecekmiş gibi bir izlenim verdikleri için o da sürekli bu yüzden her problem olduğunda, her sıkıntı olduğunda kendisini geri çekme yoluna giriyor. Yani bu biraz da çevresindekilerin kıskançlıkları durumlarından da kaynaklı arkadaşlar. Bakalım eril dişillerimiz bizlere ne söyleyecek?
Yine karşılıklı konuşturma olarak olacak arkadaşlar. Önce bu sefer dişilleri konuşturalım, sonra erilleri konuşturalım. Yani şu an dişillerin erillere söylemek istedikleri neler? Beyninde, bilinçaltında yatanlar neler? Buna bakacağız. Hemen kartlarımızı çekiyoruz. Hemen şöyle koyalım kartları da. Bakalım eriller ne demek istiyor dişillere? Hangi taraf daha duygusal, hangi tarafın enerjisi daha yüksek, hangi taraf daha çok özlemiş, merak etmiş? İlk olarak başladığımızda dişillerle diyor ki ben seninle karmaşık olan şeyler oldu. Seninle gitgide yaşadığımız şeyler oldu. Akışta sürekli beraber hareket edemediğimiz, farklı fikirler içerisinde olduğumuz, farklı durumlar içerisinde olduğumuz süreçler oldu. Ama biz seninle ne kadar negatif ya da ne kadar zıt olsak da biz bir türlü ortak raddeyi bulacağız diyor dişiller. Yani dişillerin hala inancı bu ilişkiye karşı tamamen bitmemiş. Hala ortak bir raddede buluşmak istiyor. Dişillerin hala barışmak istediğini bizlere gösteriyor ama şu şekilde barışmak istiyorlar. Artık birbirimizin iyisini kötüsünü kabul edeceğiz. Birbirimizi değiştirmekle uğraşmayacağız. Birbirimizi kırmayacağız. Birbirimize agresif tavırlar sergilemeyeceğiz ve birbirimizi anlayışla karşılayacağız diyor. Birbirimizi mutlu et dersek anca bir daha olur diyor. Eriller de diyor ki ben sana aşık oluyorum. Herhangi birini ben bu kadar sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi ben artık çok iyi anladım. Çünkü senden uzak kalmak beni korkutuyor. Senden uzak kalmak beni ürkütüyor. Hayatına biri girer, hayatına başka biri olur. Beni artık istemezsin, artık benimle olmak istemezsin diye korkuyorum diyor. Ve ben evet senden önce değer verdiklerim olmuştu. Evet konuşurken keyif aldıklarım olmuştu ama ben sana aşığım diyor. Sadece sevmiyorum. Ben seni artık ruh eşim olarak görüyorum diyor. Erillerde bir romantiklik durumu var. Bakalım dişiller ne diyor buna karşılık? Gerçek güzellik diyor. Ben diyor kendimi diyor artık daha çok bakacağım. Çünkü diyor ben diyor senin için kendimden fedakarlık ettim diyor. O yüzden diyor ben ne kadar güzel olursam beni artık o kadar çok sevebileceğini düşünmeye başladım diyor. Yani eskiden beni herhalde sevebileceğini düşünüyordum. Ama artık sanki çok güzel olursam, çok çekici olursam beni o şekilde daha çok seversin gibi bir durum içerisinde, düşünce içerisinde dişiller. Bu yüzden de ister istemez ben artık kendime daha çok bakacağım, kendime daha çok odaklanacağım diyor. Artık dişiler bazı şeylerden ders almış gibi duruyor ve o yüzden biraz da artık şu an duygusal ilerleyen erillerken mantıksal ilerleyen de dişiller hale dönmüş.
Baktığımızda eriller diyor ki senin bana güvenmen, beni cesaretlendirmen diyor. Benim atacağım adımları etkileyecek diyor. Yani hala diyor sen diyor benimle iletişim kurmak istersen kurarsan ben sana daha çabuk adım atarım. Ama sana layık olmayı istesem de diyor özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. İlişki durumunda seni üzmekten korkuyorum. Seni kırmaktan korkuyorum. Evet bak bana güven ama diyor. Ben seni aldatmıyorum. Ben sana yanlış bir şey yapmıyorum. Ben de böyleyim. Özgüven problemlerim var. Bu yüzden de kendimi bir şey olduğuna geri çekiyorum diyor. Dişiller de buna karşılık diyor ki erillere kıskançlık. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor diyor. Bana güvenden kastı. Bak o diyor ki başka biri yok. Seni aldatmıyorum diyor ama o hala ya olursa. Dişiller ya olursa diyor. Ya seversen ya başka biriyle olursan ben bunları düşünüyorum ama diyor. Ve içimdeki güçten ve yapabileceklerimden o zaman korkuyorum diyor. O zaman geri dönüşü olmaz. Eğer diyor ben hayatında olsam da olmasam da başka bir insanla beraber olursam bir daha seninle olmam. O zaman istediğin kadar dil dök, istediğin kadar adım at, her şey biter diyor. Dişillerde biraz sinir de var. Baktığımızda erillere diyor ki ben şu an bunu konuşmak istemiyorum diyor sizin kıskançlıkla alakalı durumunuza. Hayatla ilgili zaten <clears throat> bazı sıkıntı durumlarım hala var. Her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum şu aralar. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar birazcık daha yalnız kalmam gerekiyor. Ama bu seni hayatımda istemediğim anlamına gelmiyor diyor. Çünkü sana karşı duygularım var, sana karşı hislerim var, sana karşı art niyetim yok diyor. Ve o da buna karşılık diyor ki biz artık cennet kartımız bizleri karşılıyor. Ne kadar ben seni cennet bahçem olarak görsem de, ne kadar ben seni hayatımın merkezi olarak görsem de bu silikleşmeler yüzünden, bu karanlıklar yüzünden ister istemez artık etrafımdaki her şeyi de ben bulanık görüyorum diyor. Yani etrafımda eskiden mutlu olacak şeyler vardı. Etrafımda eskiden mutlu olabilecek şeyler bulabiliyordum. Aktiviteler bulabiliyordum. Ama şu an mutlu olabilecek hiçbir şey bulamıyorum ve bu senin sayende oldu diyor. O da diyor ki en son kartımız eriller, ben ne diyorum sen ne anlıyorsun diyor. Yani bazı şeyleri yanlış anladığınızı, onu yanlış aslında ifade ettiğini, kendisini ifade etmekte güçlükler çektiğini söylüyor burada. Söylediğim şeyi anlamak istediğim ve arasındaki çelişki benim kendimi ifade edememden kaynaklanıyor diyor. Yani kendisini bazı konularda ifade edemediğini burada zaten açık ve yüreklilikle söylüyor. Bakalım İkiz Alev ne diyor bunlara karşılık? İkiz Alev güncel olarak sizlere ne mesaj veriyor arkadaşlar? Sizlere vermek istediği mesaj ne?
İlk kartımız diyor ki iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekiyor. Biz iki tarafında birbirine şu an ihtiyacı var. İki tarafında şu an birbirine karşı özlemi var. Çünkü birbirine güç veriyordunuz ve ayrılmak aslında hayırlı oldu diyor. Sizlere kartımızın mesajı. Ve baktığımızda bir sonraki kartımıza benim tarafımdan sevilmek istediğim kadar kendini sev diyor. Çünkü ne kadar diyor benim sevmemi istiyorsan kendine de o kadar değer ver diyor. Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en keskin şeydir diyor aslında. Sizlere karşı mesajları budur kartlarımızın ve bu şu anki düşünce durumlarıyla da eşdeğer durumdur arkadaşlar. Yani şu anki ayrılık süreciniz aslında temelli bir bitiş durumu değil. Aranızdaki problemler temelli bir bitiş durumu değil. Ve birbirinizi diyor ki önce kendinizi sevin sonra birbirinizi sevin diyor. Ve birbirinize aslında ilişki yürütebilmeye çalışmak risktir diyor ve bazı gizemli durumlar oldu, bazı bilinememez durumlar oldu, bazı kalp kırıklıkları oldu ama tekrardan diyor ben ne olursa olsun bu ilişki durumunu yapacağım diyor her iki tarafta. Arkadaşlar sizler de merak ettikleriniz olursa, anlayamadığınız bir yerlerde olursa bizlere sorabilirsiniz. Bizlere abone olmayı unutmayın. Özel açılım için de Instagram'dan yazarak bizlere randevu alabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Görüşmek dileğiyle.